LeGameClub'dan herkese selamlar.
3-2-1 mi?
Yanımda Herobrine Teknik Arda var gene. Gene gene.
Herobrine Teknik Arda.
Tamam işte ismi Herobrine Teknik.
Arapça isim koydun lan.
Koş bebeğim koş.
Başladı.
Koş. Koş canım. Of of.
Oo, bu nasıl iyi.
Wooden Sword'um var. Çok iyiyim.
Leather tuniğim var.
Çok iyiyim, lanet olsun.
Giy.
Gel direkt beni takip et, gel.
Hani neredesin? Ataberk çabuk olsan.
Aşağıdayım. Gel.
Gel. Aa, Grace period ended. Çabuk ol.
Gel çabuk beni takip et. Şu karşı adaya geç.
Abi şey yapsak olmaz mı? Şuradaki bir yere gitsek hani vardı ya chest'li.
Gel sen buraya.
Ha?
Gel bir buraya.
Abi chest bir yer vardı hatırlamıyor musun?
Ev olan ama bu o map değil.
Orası çok iyiydi.
Öbür map var.
O map. Bak al. Şu lavlı bir yer.
Aa aynen. Da bende map yüklenmedi.
Çabuk oraya. Oraya koş.
Bende map yüklenmedi. Adamlar baktan
Aşağı in aşağı. Aşağı in çabuk.
geldim, ben denizdeyim sağında.
Orada chest var. Orada chest var arkanda. Sen oraya koş. Ben arkana. Sen git veya. Sen o chest'i al, ben oraya gidiyorum.
Ya yemek çıksa iyi olur.
Altta iki kişi var. Altta iki kişi var. Ben onları halledeceğim.
Boş chest boş. Aha yok.
Gel.
Hayır boş değil. Lag'dan boş gözükmüş. İki tahta kılıç, iki tane pantolonum var.
Çabuk gel. Burada adam var iki tane.
Kaç kaç kaç, ben geliyorum.
Çabuk gel.
Arena bir glitch'ten çıkmış. Ya lag'dan yüzemiyorum. Sakın ha ölme sakın.
Çabuk gel. Bekliyorum seni şu an. Çabuk ol artık ya.
Koşa koşa geliyorum, geldim.
Yeter. Koşa koşa gel. Çabuk gel. Adamı öldürmemiz lazım. Hadi bir dalıyoruz. 1, 2, 3. Adam önümüzde tam.
Hani?
Aa bak buradalar.
Buradalar.
Oha. Tamam bu gitti.
Yes, onu da al, onu da.
Bu da aldık.
Aldık ikisini de.
Tamam.
Bana eşya at düzgün.
İkisini de ben aldım.
Ya hileci. <laughs>
İkisini de ben aldım.
Bak benim zırhlara.
Benimkiler nasıl? Evet çok ezik. Ya tamam orada benim.
Bekle. Tamam, diğeri benim.
Lan.
Allah, takılırım ben buraya. Takıldım trap'te.
<laughs> Mal gel.
<laughs> Dur.
Sen oraya geç, ben burada duruyorum.
Tamam. Giriyorum içeri.
Tamam gir, ben açacağım sana.
Burada redstone devreleri var. Aha aşağı bir yere gidiyor burası. Dur bekle. Bak beni bırakma. Chest var. Öbür kapıyı aç, öbür kapı.
Bıraktım gidiyorum.
Öbür kapıyı aç. En soldaki. En sağdaki işte bak.
Mal.
Gel.
Ne hadi gel yukarı çık.
Takım işi baba gel. Gidiyoruz.
Adios, bebios. Gugios, vegaros.
Abi ya hiçbir şeyim yok benim.
Buradan bayağı iyi kazançlı çıktık. Aha şurada adam var, gel.
Ama çok kötü Iron Sword.
Hayır taş.
Şurada da adam var. Ben oraya gidiyorum.
Beraber gidelim. Bekle beni.
Gel. Şurada bak, burada çok iyi chestler var. Adam bize doğru geliyor. Çok iyi zırhı var. Kaç.
Ben kuyuya kaçıyorum.
Bak şurada çok iyi chestler var.
Kuyuda chest yok. Allah'ım kuyuda takıldım.
<laughs> Mal.
Boğularak öleceğim ya.
Ben şurada çok iyi chestler var. Ben buraya geliyorum.
Adam arkamda.
Örneğin
Bana dalıyor adam. Öldüm.
ya mal ya.
<laughs>
Ya
Bir tane daha kazma bölümde beraberdik arkadaşlar.
sen video çekiyor musun hala?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.